Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde. Bir kuş gelir yüreğimin ucuna konar. Bir gelincik açılır ansızın. Bir gelincik sinsi sinsi kanar. Seni düşünürken bir erik ağacı tepeden tırnağa donanır. Deliler gibi dönmeye başlar. Döndükçe yumak yumak çözülür, çözüldükçe ufalır, küçülür. Çekirdeği henüz süt bağlamış Pas mavi bir erik kesili ağzımda. Dokundukça yanar dudaklarım. Seni düşünürken bir çakıl taşı ısınır içimde.